Evet. İlk gezimizi yaptık. Burası, burasının sen neresi burası Fatih?
Narlıdere Ormanları.
Hayır yani ne diye geçiyor?
Burası Narlıdere, Kavacık, Payamlı.
Çamtepe mi? Narlıdere, Kavacık, Payamlı arasında böyle ormanın içinde dehşetengiz bir şey. Çocuklar süper oynuyor. Şimdi burada mangalımızı falan yapacağız. İki buçuk kilometre yükseklikteyiz. Bana mısın demedi, gitti. Çok güzel performans sergiledi. Biraz acemilik çekti ama yol yoktu zaten. Yollar yani böyle işte. Bu şekilde bir patika yolu. Şurada da var birileri. Evet, tozlandı böyle. Görüyorsunuz. Ama çok keyifliydi. İlk gezi de başarılı gidiyor şu anda. Bakın ateşimiz yandı. Bakalım daha enteresan şeyler görürsek çekmeye devam ederiz. Çok güzel bir ormanlık alan. Aracımız da burada. İlk gezi videomuz da böyle olsun.